Efe. Uzun zamandır teyzene kışkırtma yapmıyoruz biliyorsun değil mi? Var mısın?
Varım.
Var mısın?
Her zaman.
Ben böyle yapacağım. Ben var mısın diyeceğim, varım diyeceğim. Var mısın diyeceğim, var.
Varım.
Var mısın?
Varım.
Var mısın?
Varım.
O zaman yürü balkona. <laughs> Yürü bakalım. Ne yapacağımızı biliyor musun?
Şekerli pompiliği getirdim.
Şşş, sessiz anneciğim.
Çiçekten bahsediyorum.
Ha, teyzen içeride. Yürü bakalım. Çık. Çık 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 çık. Bak şimdi. Efsane bir şaka var ama soğan lazım bize. Soğan bulalım. Soğan. Heh, burada. Ama bize kabuklu soğan lazım.
Bence suyu kafasına dökelim direkt.
Anneciğim kafasına su dökme olur mu? O kışkırtma olmuyor.
<laughs> Şaka oluyor direkt.
Şimdi bak bize kabuklu soğan bul. Bize kabuk lazım. Şimdi getir.
Göz yakmaz değil mi?
Anneciğim ne yapacağımızı biliyor musun? Ha?
Bir yok bilmiyorum.
İşte o yüzden şu an senin tek görevin soğanların kabuklarını ayıklamak. Hadi bakalım.
Tamam, hadi.
Çıkar. Şimdi ben de şuradan alayım biraz daha.
Acaba yiyecekler de canlı mıdır?
Anneciğim yiyecekler canlı olabilir mi sence?
Bence olamaz.
Olamaz tabii ki de. Bitkiler canlıdır. Bir de soğan kabuğu lazım ya. Heh, şunu. Şimdi soğandan ne yapacağımızı bilmiyorsun ama değil mi?
Soğan çok faydalı. Evet.
<gasps> Eyvah düştü. Nerede ya? Bu da ne biçim soğan? Heh, bir tane daha büyük buldum. Bakalım başka.
Soğan kabuğuyla ne yapacağız acaba?
Eyvah dökülürse anneanne bizi keser. Vallahi bizi kıtır kıtır keser. Soğan kabuğuyla ne yapacağız işte, şakamız da bizim orada. Arkadaşlar fikri olan var mı? Sizce biz soğan kabuğuyla şu an ne yapacağız?
Soğanı patates sandır. Patates mi sandır?
Hayır sen de bilemiyorsun. Fikir üret bakalım. Ben çok efsanevi bir şaka buldum çünkü. Şu an teyzeni şakalayacağız. Soğan kabukları bizim için çok önemli ama. Tamam Efe bu kadar yeter anneciğim. Şimdi bize ne lazım biliyor musun?
Ben direkt patates yaptım.
Şimdi bize koş mutfaktan bir tane kap getir. Sessiz ol teyzen fark etmesin tamam mı? Şöyle iteyim. Efe nerede kaldı ya? Efe. Heh, gel gel gel. Gördü mü seni?
Yok. Görmek üzereydi.
Emin misin? Anneciğim dikkat et dedim sana.
Efe ne yapıyorsun dedi. Hiçbir şey yapmıyorum. Annem kova istedi onu getiriyor.
Gerçekten sordu mu?
Hayır.
Ya Efe niye böyle yapıyorsun? <laughs> Şimdi bunların en küçükleri bile bizim için çok önemli.
Görmedi bile. Zaten teyzem çok, çok sessiz gidince ben hiçbir şey duymuyorum.
Heh, tamam. Şimdi yürü bakalım. Bunlardan çay yapacağız teyzene. Efe duydun mu?
Bunlardan ne yapacağımızı?
Çay mı? Uy.
Normal hiçbir şey yokmuş gibi.
Ben kaptanım.
Efe hiçbir şey yokmuş gibi git. Hayır böyle hareketler yapma, daha çok dikkat çekiyor anneciğim. Allah'ım iyice ajanlık yapmaya başladı. Neyse o gitti, ben de normal gideyim bari.
Şarjımı bitirdin ama.
Abla ne yapıyorsunuz?
Şarjım bitti.
Ne oldu?
Onunla oynuyorduk da şarjım bitirdi. Niye çekiyorsun?
Emir. Efe'ye bir tane yok şu an çekmiyorum. Efe'ye bir tane şey yapacağım da ben. Efe'nin oyuncak günü için video çekeceğim. Mutfaktayım. Tamam sen Emir'e dikkat et. Gelirse çok bağırıyor. Hiçbir şey çekemiyorum.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Emir bunu şarja takacağız. Bekle. Dur böyle olmaz.
Şu an hiçbir şey duymadı. Bundan sonraki bende sende değil ama tamam mı? Bekle. Şimdi önce birazcık suyu kaynatmamız lazım. Sen şimdi kahvaltıyı yaptı ya. Kahvaltıdan sonra o çay içmeyi seviyor.
Çay iç.
Heh, aynen. Şimdi teyzen diyeceksin ki teyze sana sıcak çay getireyim mi? Annem videoyu şimdi çekmiyor. Yemek yapacakmışız önce. Tamam mı? Yürü.
Kendime alıp çay yapacağım. Sen de çay ister misin?
Seninle içmem için mi yani?
Evet.
Tamam. Ama şey benimki ılık olmaz. Ben sıcak seviyorum.
Tamam.
Tamam mı? Bak Emir bak. Emir bak bunun böyle bir şeyi de var. Gel bak.
Hadi ya.
Oldu oldu oldu.
Sessiz. Tamam mı dedi? Şimdi önce sana hazırlamamız lazım. Sonra o beraber ikinizinkini beraber götürmen lazım. Yoksa içmez.
Benimki başka.
Sana da soğan çayı. <laughs> Şaka yaptım. Dur dur bekle. Şimdi şunun içine birazcık
Dubi dubi du du.
bunu renk vermesi lazım biliyorsun değil mi Efe?
Kahverengi jöle mi getireyim anne?
Hayır hayır, biraz karıştıracağız bakalım. O.
Ben geleceğim, bir tuvalete gideceğim, tamam mı?
Tamam git, ben şunu halledeyim. Sen git. Arkadaşlar tadı nasıl olacak inanın hiçbir bilgim yok ama rengini vermeye başladı. Bakalım bir çay rengine dönüşecek mi? Biraz demlenmesini bekleyelim biz bunun. Demlendiğinde. Ay çok da fena kokuyor. Kokusundan anlar mı acaba? Birazdan bunu hazırlamış olacağım arkadaşlar. Geldin.
Bir ara çıkarken çıkamadım, kilitlemişim. Kilit açılmadı, zar zor açtım.
Gel gel. Çay oldu. Bak. Nasıl?
Hiç benzememiş çaya.
Ve ya gerçekten mi?
Anne parçalara bak anne, parçalardan
Anneciğim bunları bak şimdi nasıl yapacağımızı anlamadın herhalde. Bekle. Bekle. Al bakalım şunları. Al bakalım şunları da. Tamam mı? Şimdi. Bak nasıl yapacağız biliyor musun Efe?
ödüm patladı.
Neredeyse her an görünmüş olabilirim biliyor musun tabaklarda?
Yemin yok anlaşılmaz.
<laughs> Bilmiyorum emin.
Ben bile anladım.
Bak şimdi seninkine normal çay koyacağız. Teyzeninkine.
Benimkinin sulu çarkı olsun.
Bak bakalım rengine. Efe.
Çay.
Oo.
Teyzen açık çay seviyor biliyorsun değil mi?
Ha.
Nasıl?
Oo. Oo yeah.
Benzememiş mi? Teyze diyeceksin.
Sıcak mı?
Ne diyeceğim biliyor musun?
Çok sıcak mı?
Teyze ben yaptım çayı, o yüzden biraz açık oldu diyeceğim. Tamam mı?
Tamam, gidip getireyim. Ben de kendiminkini alacağım böyle.
Dur, hayır hayır bekle. Seninkini de hazırlayayım, öyle tepsiye koyacağım. Bekle. Tamam Efe. Efe unutma ne olur, ikisi de aynı renk sayılır. Senin kafan karışıyor, açık çay görünce içmek istiyorsun. Bu teyzenin, o senin, tamam mı? Ben de geleceğim kamera. Teyzeni odadan sadece bir 5 Efe.
Hadi sayalım bana ver onu.
Efe, teyzeni odadan 5 dakikalığına çıkartmaya çalış.
1, 2,
Kamerayı yerleştireyim oraya.
4. Oo, çarptın mı? Getir aşkım gel. Sağ ol. Dikkat et dur. Emir şey yapmasın bekle.
Senin, bu benim.
Tamam canım. Sen çok çok açık içiyormuşsun. Ben de açık içiyorum ama seninki daha açık. Bir şey yok değil mi? Doğru söyle. Limon çayı falan değil değil mi?
Yok.
Bana bak.
<laughs> Hayır. İç bakalım.
Tamam. Kaç oldu Emir bilmiyorum. Şeker koydun mu?
Evet.
Tamam. Az koysun, ben çok şeker içemiyorum. Dur aşkım bir dakika. Emir sayacağım. Bekle.
Beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel olmuş. Sen mi hazırladın gerçekten? Vallahi güzel olmuş. 1, 2, 3, 4, 5.
Ama ben yaptım diye beğenmez misin?
Yok vallahi beğendim. Yemin ederim güzel olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne oldu be? Ay ne yapıyorsun sen?
Bu ne?
Ey pis ne yaptın? Efe ne yaptın? Ne oldu be?
Efe! <laughs> Efe ne oldu? Ne oluyor anneciğim?
Efe ne oldu?
Kışkırtmayı kendime yaptım.
Nasıl kendine yaptın?
Ne oldu ya?
Nasıl kışkırtmayı kendine yaptın?
Ne oldu? Ne oldu ben anlamadım.
Eyvah. Neye? Hangisini içtin?
Ben bunu içtim. Bana biraz daha koy.
Efe! <laughs>
Limon muydu? Neydi? Limon mu vardı?
Hayır ya, soğan çayı.
Soğan çayı ne be?
<laughs> Efe niye bunu içtin anneciğim ya?
Bakayım bir dakika. Nasıl soğan çayı ne demek?
Soğanı demledik, kabuğunu sana içireceğiz diye gitmiş, gitmiş sana vereceğini kendine. Evet.
Bakayım mı tadına bir?
Bak.
Ay kokusu da pismiş.
Bak.
Bak. <laughs> Su vereyim mi?
Hayır.
Anneciğim niye onu içtin? Sana dedim ki açık olan teyzenin, koyu olan senin.
Soğan çayı ne? Allah aşkına soğan çayı nedir ya?
<laughs> Sen de ister misin soğan çayı? İkisi de tadına baktı. Efe seninle
Ay ay.
Ay dokunmayın, çok fenayım.
kışkırtma.
<laughs> Midesi bulanıyor.
<laughs> Git koş, su iç koş.
Git git biraz ağzını çalkala, yürü.
Git annem yürü.
Yürü git.
Sürünerek gidiyor, çocuğun devreleri yandı.
Ha, Allah bu işte. Allah bu işte. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Getirdiğinde.
Yaptım.
Getirdiğinde dedim ki limon filan mı koydular içine acaba?
Hayır ya, soğanı demledik sana şaka yapacağız diye gitti kendi şakalandı.
İlk defa duyuyorum biliyor musun soğan çayı diye bir şey. Allah sizi kahretmesin.
<laughs> İsimlere geçelim.
Ya Allah, bu Allah'ın sopası yok çocuğum.
Evet, isimlere geçiyoruz.
Hadi isimlere geçelim. Yaren, Mirya, Ömer Asaf, Azra, Tuana, Ecrin Melek Araç, Asya Naz ve Minel Erva Sertkaya, Nehir, ne yapıyorsun? <laughs> Eymen, Sedef Naz, Esila, Talha, Şevval, Alpaslan, Nisa Demir, Nisa Arin Umut, Kamran, Nisa Nur, Berkay Daşdemir. Berkay'a bu arada selam olsun. Berkay'ın 2 Haziran'da doğum günüydü. Biz 2 Haziran'da Berkay'ın doğum gününü kutlayamadık. Berkay'cığım doğum günü kutlu olsun canım. Efe, kendine çok iyi bak, seni öpüyoruz.
Doğum günü kutlu olsun.
Yusuf Pro, Ece kardeşimiz. Ece beni okumuyorsun deyip duruyordun. Ececiğim inşallah izlersin. Yusuf, Ahmet Emin Mazı, Tuana ve Talha Yıldırım, Ahmet ve Emir, Ensar Mirza selam istemiş Ensar bizden.
Selam.
Selvi, Elif, Emircan Kerim, Ezel, Ali, Asya, An, İlayda Gürleyen, bir de bir grubumuz var. Hepsini bir arada okuyorum. Ümit, Ömer, Rüzgar, Bulut, Alp, Eren, Nil, Oya, Onur. Eren değil bu galiba bu arada. Eser. Bir saniye geliyoruz. <laughs> Nil, Oya, Onur, Ayaz, Kerem, Akif Kaan, Yusuf, Efe, Emir, Ömer, Ömer Ünsür, Gurur Murat, Derya ve Efe Yılmaz selam istemişler. Mehmet Yusuf, Esile Beray ve Ömer Yiğit Köse, Sinem Kıraç, Ece ve Emre, Ecrin, Nisa Akgül, Ensar Mirza, Halide ve Sude, Ahmet Emin Mazı demiş, okumuştum sanırım. Evet. Rızgar, Tenzile Yağmur, Duran Kaan, Hamza Enes beraber yazmışlar. Buse ve Kaan Yağmur, Eray Çömez, Nilke Eser Beder, selam olsun Nilke Eser Beder'e.
Selam.
Muhammed, Eymen, İdo, Muhammed, Yiğit Efe, Ecrin, Berra, Tuğba, Fatma, Aslı Çetindağ, Zümrüt, Nisa Nur Çıldır. Hepinize selam olsun arkadaşlar. Bugün doğum günü olan arkadaşlarımızın doğum günü kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Bay bay.
Hoşçakalın.